Kamera montajı bitti bu şekilde. Kablosunu şuradan şöyle içeriden aldım. Direğin altından gene bu şekilde alta buradan U S B'ye bağladım. Normal bir çakmak U S B'ye bağlayabilirsiniz. Android cihazınız varsa ona bağlayabilirsiniz. Normalde benim burada kamera olduğu için ben böyle aldım. Normalde istiyorsanız aracı özel mesela şununla beraber geliyor. Yani bunun plastiğini söküyorsunuz. Diğer işte Mercedes'te taktığım vardı. Onunla bakabilirsiniz. Bunu söküyorsunuz. Bunun kamerasını takıyorsunuz. Hiçbir şey belli olmuyor. Bunda kamera olduğu için ben mecbur böyle bir şey aldım. Bunda çok fazla model çeşit var. Hepsi aşağı yukarı aynı. Özellikleri farklı olabilir bir tek. Ama e, bu güzel. Uygun kibar diye bunu aldım. Yeri iyi. Aşağı yukarı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Görüntüsü şöyle, ben buraya aktardım ama e, telefondan zaten aktarıp da alabilirsiniz. Buradan da kullanabilirsiniz. Önemli değil. Buraya niye bağlanıyor? Bunda bir özellik var. Böyle Adas diye yazılıyor, bir Adas özelliği var. E, yani şey yapıyor. Ne o? Araç takibi yapıyor. Ön taraftakilerin işte kaç metre kalıyor, ne yapıyor, ne ediyor vesaire. İşte uyarı falan yapıyor. Farklı çeşitli özellikleri var. Ee, onu ben kurmadım. Şu an kullanmıyorum. Çünkü ben sadece güvenlik kamerası olarak kullanacağım. O e, programı kurarsanız buradan onu da kullanabiliyorsunuz. Ben istemediğim için kurmadım. Kurmak isteyen arkadaşlar kurabilir. Videoların, örnek videoların arkasına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde. Kapatalım tekrar programı. Yani programdan direkt açabiliyorsunuz. Bu pardon, bu ön kamera. Bunu ayrı anlatacağım. Bu ön park kamerası. Bunu ön panjura koyduk da bunu daha sonra anlatacağım. Bu normal şurada. Zaten programın ismi bu. Bastığınız zaman direkt zaten çalışıyor. Telefondan da yine aynı şekilde girebiliyorsunuz. Şimdi bunun Wi-Fi'sini kapatalım. Şöyle yapayım hemen. Biri bağlıyken diğeri bağlanmıyor doğal olarak. Bunu kapattık. Şimdi buradan hemen Wi-Fi'ye bağlanalım. Zaten şurada gösterecek. Otomatik bağlanıyor. Şifresi birden sekize kadar zaten hepsi yazılımların geliyor. Burada da hemen şurada programı açalım. Bağlan diyoruz. Bu arada arabada zaten sürekli açık olduğu için onda uyarı vermiyor da bunda konumu açmanız gerekiyor. Konuma izin vermezseniz programı açmıyor. Ya program Wi-Fi'ye yakın bir alanda olduğu zaman her zaman bağlanıyor. İnternetiniz varsa internete bağlayıp her dakika izleyebilirsiniz. Şu şekilde yatay yapabilirsiniz. Buradan videolarınızı alabilirsiniz. Paylaşım direkt buradan paylaşabilirsiniz. Şurada videolar.
Oynatabilirsiniz, kesebilirsiniz. Arkasına video müzik ekleyebilirsiniz. Bakın. İndirebilirsiniz. Şu an ben başlatmadım ama uzamasın diye. Üzerine ses müzik ekleyebiliyorsunuz. Her şeyi yapabilirsiniz. Programdan direkt paylaşabilir, galeriye indirebilirsiniz. Bu şekilde gayet iyi, güzel, kullanışlı. Kalitesi güzel. Tabii ben şu an yükleyeceğim ama kalite birazcık bozulacak. Ee, canlısı gerçekten iyi. Yani dört yüz beş yüz liralık bir cihaz için iyi. Tabii vergiler dahil her şey içerisinde altı yüz liraya geldi. Ee, daha farklı cihazlar var. Ucuza var, pahalıya var. U S B'den bağlarsanız, sadece U S B cihazı bağlarsanız daha fazla özellik geliyor ve daha uygun oluyor. Wifi'li olduğu zaman biraz pahalı. Ben otuz iki gigabaytlık hafıza kartı taktım. Ortalama bir, bir hafta on gün kayıt yapıyor. Döngüsel. Dönüyor başa, sonra silerek tekrar geliyor. Bir sıkıntı olursa zaten direkt alacağınız için sorun değil. Arabanın kontağıyla açılıp kapanıyor. Ee, kendi içinde küçük bir tane şey var, bataryası var zaten. Hani kapandıktan sonra biraz daha kayıt yapıyor. Ee, araç sallandığı zaman, bir sıkıntı olduğu zaman kayıt otomatik açıyor. Ee, dediğim gibi daha işte G P S özellik isterseniz onlar falan da var. Ama bence bu cihaz gayet güzel. Ama orijinal eğer kameranız yoksa kesinlikle bunun o diğerlerinden alın, daha güzel duruyor, daha şık duruyor. Cihaz bu şekilde, e, bence fiyatına göre güzel. E, ben beğendim. Almak isteyen arkadaşlara öneririm, AliExpress'ten alabilirsiniz. Ortalama, e, bir on beş gün içerisinde geldi. Her şey içerisinde. E, vergisi, ödeme, ne o, kargosu, margosu vesaire her şey var içerisinde. Bu şekilde arkadaşlar.
Koyamazsın onu yerime. Ne oldu gülüm bize birden ah. Susmasaydın bari ya, kanmasaydım sana hiç. Bilmeden tutundum, düşerken bir yandan. Yanlış hesaplar bu, dediler baba çek, çek. İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret ediyor. Neden tüm yükleri üzerimden alın, gücüm yetmiyor. Bir heves etmedim pes asla. Kader bize nasip etmiyor. Yine de boş ver, olanların önemi yok. Beni bırak, istemem kalmaz yanına gel. Bir daha yak beni de.
Like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I'm just fantastic, I'm a tit for tat with anybody who's talking this shit, that shit, Chris Kirkpatrick. You can get your ass kicked worse than the Limp Bizkit bastards and homie. You can get stoned by Obi. You can sing your own boy if they ain't know me. You don't know me, you won't let go.